Sağa doğru gidiyorduk ama yanlış yerden gidiyormuşuz. Bu taraftan gidip etraftan dolanmamız lazımmış. Daimler Motor, Daimler diyor buna da.
Evet. Porsche ile Mercedes ortak mı? Ultra Daimler 917.
1912'de yapılmış. Porsche bir şirketten çok daha fazlasıydı diyor da burada ekip kartı yapmışlar.
Takımın
Vay arkadaş.
kimlik kartı gibi bayağı. 1898'de doğmuş.
Şirketin bildiğin şu anki İK'nın
1895 var.
geçmişteki hali.
1969'da Porsche'nin şeyi tasarlanmış.
Porsche Type 64'müş. Burada da Ferdinand Porsche ile Ferry Porsche. Böyle heykellerini yapmışlar.
1909'da doğmuş Ferit Porsche. 1875'te doğmuş. Bu babası mı acaba ya? Hı? Ferdinand Porsche bence oğlu olmamalı.
Şu tarafa doğru gideceğiz herhalde, değil mi? Burada yarış arabalarını tepeye doğru sıralamışlar. Burada da var. Nedir ya? Nasıl bir şeydir arkadaş? 917 971'de yapılmış. Ama gerçekten çok iyi.
Hı? Çok değil mi?
Klasik 911 modelinin 64'ü. 64 modeli. Aslında şu yandaki tarihleri tarihlere göre takip edebiliyoruz da biz biraz karışık daldık mevzuya galiba. Vay vay vay.
Tatlılar. Şimdi öyle gidip öyle mi ineceğiz acaba?
Aynen buradan bak 1950'den itibaren başlıyor. Böyle gideceğiz. Şurada tarihini.
Nasıl 1950?
İçine baksana ya.
Bunlar gerçekten kullanılmış sonra onarılıp buraya mı getirilmiş? Yoksa özel olarak müzelik mi yapılmış?
Yok ya, müzelik yapılmamıştır. <laughs>
Çok temiz.
Saklıyorlar. Temiz bakmışlar demek. Kullanan temiz kullanmış.
Ben de alsam?
Doktordan herhalde.
Oo, bu ne ya? Bu da pasta mı acaba?
Yazıyordur. Fiberglass. Oha. Daha hafif yapmak için fiberglass yapmışlar. Sadece 130 kilo mu geliyor? Oha. Porsche'nin traktörü mü varmış gerçekten? Çok ilginç. Şimdi burada tarihe göre devam ediyoruz. Şurada yazdığım üzere 1960 diyor. 1960 için sola doğru gidiyoruz. Tamamen spor araçları görünüyor. Milyon çeşit spor aracı yaptıkları için 1980'lere geldik artık herhalde.
Öyle mi?
Ha, bak yavaş yavaş karşıya doğru yenileniyor.
Değişikmiş ya arabalar. O zaman da pahalıdır kesin bunlara.
Yani hep spor lüks araç ürettikleri için ya da yarış aracı.
O beyaz el şeyi.
Bak 1980'lere doğru geldik. Burada biraz daha şu anki görüntüye.
87'ymiş.
Şu anki görüntü.
Güzel olmamış orası.
Oo. Böyle de mi varmış? Dakar aracı da mı varmış?
Çok iddialı şey.
Hı hı. İlk defa Dakar aracı gördüm Porsche.
Artık 1990'lar. Yavaş yavaş bugünlerde gördüğümüz Porsche. Oo, fotoğraf mı çekilen?
Sen ya.
2, 3. Allah Allah, ışık oldu.
Sen mi ki?
Burada da böyle bir yarış sahnesi efekti var.
Porsche normalde yarış arabası mı?
Spor araçları üretiyorlar da Mercedes gibi yarış arabası da var.
Aslen amacı? Çok fazla yarış arabası var.
Ama
Mercedes'te bu kadar yok mu?
bunlar biraz daha spor araç fazla ürettikleri için Mercedes sadece buna yönelik araç üretmiyor ya.
Hayır, Porsche'nin doğuşu yarış arabasından mı olmuş?
Vallahi buraya bakınca öyle herhalde. Cehaletimi mazur gör ama
<laughs> Baksana ödüllere.
çok fazla çok fazla yarış araçları var.
Adamlar yememiş içmemiş ödül alıyor. Aa, alarm sistemi koymuşlar şimdi çok dokunma da. Pip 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 öter valla.
Nerede o? Burada da ödüllerinin olduğu bir alan var.
Evet,
Burayı alarmla koruyorlarmış.
üçüncü olmuş bir tanesinde.
Donumuzu alırlar vallahi burada. Burada donumuz monumuz kalmaz yani.
Bir gelsene, bir gelsene. Kupayı çeksene, bir güzelliğine baksana kupanın. Şunun güzelliğine bak. Hepsi de çok iyi ya. Hepsi çok güzel. Çok iyi ya.
Yavaş yavaş 2000'lere doğru gidiyor.
1996 Porsche arabası böyleymiş.
Hı?
96 var.
911 Porsche 911 polis arabası. Bizdeki şeye tekabül ediyor. Toros'a tekabül ediyor işte. 90'lar.
Gerçekten mi?
Yok yok, şaka yapıyorum.
Neye tekabül ediyor? Neyle kıyaslanıyor?
No, Toros gibi kullanmışlar yani.
Ama şey yılı eski bayağı 96, ben 6 yaşındaymış.
90'larda polis arabası Porsche varmış baksana.
Buna ne olmuş lan? Yarısını çıkarmışlar.
İşte o şey gözlemlemek için çıkarmışlar.
Nasıl yaptılar ya?
Hmm.
Biz yanlış kata mı geldik? Burası biraz daha karışık.
Bence burada bir tane var zaten.
Şimdi biz o mavi inip çekemiyor muyuz fotoğraf?
Burada herkes inip çekiliyor işte, bakacağız. Ama böyle dolaşılıyor herhalde, başka bir şey yok.
Ücretli mi alıyorlar?
Bak.
Ücretli mi? Parayı nerede ödüyorlar?
Bu da yine bilmiyorum ki, göreceğiz. Bakalım oraya doğru. Bir şuraya dolaşalım. Bak bak bak, güzelliğe bak. Yavaş yavaş.
Bu bayağı yeni ya. Hı?
Yavaş yavaş geliyor bunlar. Bu kaç?
Kaç?
2006.
Hadi be.
Şimdi verseler alırız yani.
Evet. Bence bize bile çok <laughs> lüks bu yani.
Lüks tabii.
2010'a falan geldik artık. Yavaş yavaş Porsche'nin şurada GT4. Yani müze 500 kat değil zaten yani, bu iniyor böyle aşağı.
Aa, nasıl üretimini olduğunu gösteriyor.
Nasıl? Vay anam vay.
Üretimini o arabanın nasıl yaptıklarını gösteriyor.
Bu neymiş ya? 918 Spider 2015 model.
Onu veriyorlarsa alalım şimdi.
Sonunda 2019'a geldik. Porsche Taycan Turbo S. Burada arabanın motor sesi.
Yani diğeri daha güzeldi Mercedes'inki. Bu bozuk bozmuş artık.
Hayır, bu motor sesi taklidi yapıyor. Burada araçların motor sesinin <laughs> simülasyonunu yapan.
Deneyecek misin sen de? Çekeyim seni. <laughs> Dene ya.
Yok ya.
Bas. Gaza bas.
Gerçekten sadece bir kat olmasıyla hayal kırıklığına uğradık.
Baksana şunlar 49 euroymuş. Şunlar 49 euroymuş.
Bunlar o pahalı olanlarda, Mercedes gibi pahalı olan var ya.
Bak onlar 19,5 euro.
Hı, öyle şeylere bakacağım. Bu 249'muş. Taycan Turbo. Hediyelik eşya bölümüne geldik. Güzel şeyler var. Şapkalar, üst. Tabii şu modeller daha pahalı. 200 euro.
65'ler falan.
249 euro.
65'ler var.
Nerede o?
Karşılar 69, 59, 69. Bak bunlar 65. Onlar 49.
Arkadaş küçücük model nasıl 65 ya?
Orijinal.
Mercedes'te de vardı da bu daha mı pahalı bunlar?
10 tane de var ya.
Gerçekten 1'e 43 modelin fiyatı 45 euro. 1'e 43 modelin. Maşallah. 99 euro. 59 euro. 99 euro. 49. Şöyle. Porsche Müzesi'nden çıktık. Mercedes gibi bir şey beklerken çok küçük çıktı ya. Bir katlıymış. Soldan sağa tarihini takip ederek gidiyorsun, sonra bitiyor. Hediyelik eşya kısmı da Mercedes'e göre çok küçük.
Ve çok pahalı.
Acayip pahalı ya. Küçücük şu kadar parmak kadar model 5 euro yani.
Minimum 5 Euro'dan başlıyor zaten.
Girişi Mercedes'le aynı ama sadece bir kat, Mercedes'te 8 kat dolaşıyorsunuz ve gerçekten acayip güzel Mercedes müzesi. Ama yani buraya 10 euro bence fazla ya bir kat için.
Şöyle bir yemek bölümü var. Ya da Mercedes az.
Sen ne diyorsun? Ha, ya da Mercedes az yani.
<laughs> Mercedes'e çok az.
Ya da Mercedes'i 20 euro yapmaları lazım.
Zaten şu anda da bayağı bir sıra oldu.
Şu anda 6'da kapandığı için 3 saat.
Şöyle sıra gidiyor. Bitti.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs>
Açlıktan ölüyoruz, ölüyoruz. Yani hiçbir şey almadık. Bunun etrafında da doğru düzgün yiyecek hiçbir şey yok.
Stuttgart'taki Mercedes ve Porsche anılarımız bu kadardı.
Şuraya da girmeye korkuyorum. Hediyelik eşyadaki fiyat burada da vardır kesin.
Burada böyle bir kafesi var. İçeriden alıp yiyorlar. Gel de seni Porsche ile bir de videoyu alayım.
Şuraya. Çek bakalım. Kiralanabiliyor mu?
Kiralanabilir.
Büşra gelince kiralarız.
<laughs> Böyle. Şöyle de 3 tane Porsche'yi tepeye koymuşlar ya.
Yazık günah, bize versinler ya o tepeye koyacaklarını.
<laughs> Uğur kiralar da.
O tepeye koyacaklarını bize versinler.
Ücretsiz kiralar Uğur. O zaman
O zaman görüşürüz.
herkes kendine dikkat etsin.
Ayaklarımız koptu artık. Dikkat edin kendinize.
Almanya'dan selamlar.
Bay bay.